Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. İnnemâ heleke men kâne qablekum ihtilafuhum fil kitab. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine hamdü sena sonsuz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i meclisimizden haberdar eylesin. Cümlemizden hoşnut ve razı kılsın. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki: İnnemâ heleke men kâne kablekum. Sizden önceki ümmetleri helak etti. İhtilafuhum fil kitab. Kitaplarına muhalefet etmeleri, kitaplarına muhalefet etmeleri onları helak etti. Kitaba muhalefet etmek sizi de helak eder. Aman ha kitabınıza muhalefet etmeyiniz. Kur'an-ı Kerim bize bir tartışma kitabı olarak verilmemiş. Oturup da bir yerlerde birileriyle bir takım konuları tartışmak için ayet-i kerimeler bize verilmemiş. Kur'an-ı Kerim bize yaşamamız için bir kitap olarak verilmiş. Hayatımızı Kur'an'la süslemek, hayatımızı Kur'an'la zinetlendirmek için Allah Teala'nın huzuruna o Kur'an'ın emrettiği hayatı yaşarak çıkmamız için verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de efendim işte şu var mı, bu var mı, şu yok mu, bu ayet yok, şu ayet yok. Hani bu konudan kat'an nazar. Kur'an-ı Kerim bir hayat nizamı olarak verilmiş. Şu konular tartışılıyor ya, onları kenara bırakarak söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de var olduğunu herkesin katiyetle bildiği ama hayatta göremediğimiz o kadar çok hüküm var ki. Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın bize kat'i emirleriyle de dolu bir kitaptır ve herkesin bildiği bir metinlerdir ya bildiği emirlerdir. Kur'an-ı Kerim'de namaz var mesela. Namazı kılmayan adam Kur'an'da şefaat var mı yok mu diye tartışır. Kur'an'da namaz var. Namazı kılalım da şefaati bilenler tartışsınlar. Biz onu niye tartışalım hani? Kur'an-ı Kerim'de efendim işte şu gece yok, bu gece yok diye söyleyenler, e, Kur'an-ı Kerim'de çok net bir şekilde Kızların da mirastan pay alacakları var. Hangi kız ne kadar pay alacak? Kızımız ne kadar alacak? İşte efendim kardeşimiz, kız kardeşimiz ne kadar alacak? Var. E, Kur'an-ı Kerim'de var ama hayatta yok. Baba ölmeden önce malını bir şekilde erkeğe vermenin derdini çeker. Kızlara nasihat eder, aman ha mirastan hisse almayacaksınız diye. Onları razı etmeye çalışır. Kur'an-ı Kerim'de bu mesele var ama bakıyorsun hayatta yok. Kur'an-ı Kerim'de faiz konusunda net ifadeler var. Faiz haramdır diyor Kur'an-ı Kerim. Faiz hayatınızda olmasın diyor. Faizle muamele etmeyin diyor. Faizle muamele eden bana harp ilan etmiştir diyor. Allah bunu reddediyor ama hayatta faiz var. İsmi kredi olmuş, ismi başka bir şey olmuş ama hayatın içerisinde var. Ve herkes bunu hayatın artık olmazsa olmazı, mutlak gereği gibi görerek işliyor. E bizden öncekileri helak eden şey Kur'an'a muhalefet idi, kitaba muhalefet idi. E bu muhalefet şiddetle devam ediyor. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah tevekkül eden kullar görmek istiyorum diyor. Sabreden kullar görmek istiyorum. Meşakkati, sıkıntıyı, musibeti bir imtihan için kuluna takdir eden bir Mevla'nın varlığını, bunları ezelde takdir eden bir Allah'a inanç ile musibetlere, belalara sabrederek mücadele etmeyi emreden ayetler var. Ama kimse o konuda efendim gayretkar değil. Allah Teala müminlere karşı şefkatli ve merhametli müminler görmek istediğini söylüyor ve bunun misallerini veriyor. Müminlere karşı şefkatli müminler, merhametli müminler diyor. Ama sokakta bunu görmüyoruz, camide bunu görmüyoruz. Daha gidiyoruz Kabe'de, Kabe'de bile bunun yeri geliyor, göremiyoruz. İnsanlar birbirine karşı merhameti kaybetmiş, şefkati kaybetmiş, ifadeler sert. Allah Teala kötü sözlü olanlardan efendim beri olduğunu beyan ediyor. Argo kelimeler kullanan, küfür kelimelerini kullanan, efendim böbürlenen, kibirlenen, kibirlenerek yürüyen, kendisini bir şey zanneden, ucuplanan insanları reddediyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama herkes kendince efendim kendini bir şey zannedebiliyor, kendini kibirli addetmiyor ama kendini büyük görüyor, babasını büyük görüyor, efendim ırkını büyük görüyor, bir şekilde kendini bir büyüye bağlayarak kendini büyük görüyor. Allah Teala büyüklük istemiyor. Büyüklük benim sıfatımdır diyor. Büyük sadece Allah'tır. Allahu Ekber diyoruz ya. Büyüklük sadece ve sadece Allah'a aittir. Allah'tan mada herkes küçüktür. Küçüklüğünü itiraf ettiği kadar büyüktür. Küçüklüğünü kabul ettiği kadar değerlidir. Ama ben falancanın oğluyum, ben falancalıyım, ben falanca memlekettenim vesaire diye insanlar kendine bir takım büyüklükler atfediyorlar. E, Kur'an-ı Kerim'de bunlar var. Muhalefet, Kur'an'ın emrettiği hayatı reddetmek, ona rağmen yaşamak oluyor. Allah bunu istemiyor. Kur'an'la yaşayın diyor.
Fakat biz Kur'an-ı Kerim'i sadece işte bir yerde oturduğumuz zaman Kur'an'da kaza namazı var mı yok mu? Kur'an'da kaza namazı yok, Kur'an'da kaza namazı var. Kur'an'da berat gecesi yok, Kur'an'da berat gecesi var. Kur'an'da şefaat yok, Kur'an'da şefaat var. Kabir azabı yok, kabir azabı var. Kur'an-ı Kerim bu tartışmaları yapmamız için bize göndermiş bir kitap değildir. Yaşamamız için bize göndermiş bir kitaptır ve yaşamamız için bize o kadar çok şey söylüyor ki Kur'an. Biz onlarla ilgilenmiyoruz. Biz bir takım efendim meseleleri Kur'an üzerinden tartışmak ile meşgul oluyoruz. Günlerimizi de gecelerimizi de tartışarak kaybediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanların camide, cemaatte hazır olmalarını emrediyor. Kur'an-ı Kerim de efendim cemaatle namaza işaretler buyuruyor. Me'ar raki'in diyor. Secde edenlerle, rükû edenlerle rükû edin diyor. E, cemaatle namaz hassasiyetini toplumda görmüyoruz vesaire. Şimdi alâ külli hal ihtilafın sebebi insanların kendilerinde varlık görmeleridir. Kendilerini bir şey zannetmeleridir. Alıştığımız örfi bir hayat var. Babadan, atadan, dededen alıştığımız ve artık din diye addettiğimiz bir hayat var. Ona uymayan şey Kur'an ayeti bile olsa onu kabul edemiyoruz. Diyoruz ki öyle bir ayet olamaz. E var böyle bir ayet. Ya bu ayet var ama efendim onu başka bir manası olması gerekir diye veriyoruz. Benim paraya ihtiyacım var. E Müslümanlar para vermiyorlar. Ne yapacağım? Mecbur kredi çekeceğim oluyor. Ya sen kredi çekeceğim deyince efendim onunla alakalı ayetler yok olmuyor aslında. Ama onu öyle yapıyor insan işte. Yalan konuşmayı Kur'an yasaklıyor. Yalan her şekliyle, her rengiyle beraber toplumda var. Kur'an-ı Kerim'i yaşamak için Kur'an'ı bir hayat kitabı kabul etmek lazım. Kur'an tartışma kitabı değil, hayat kitabıdır. Yaşamak için Kur'an-ı Kerim'e muhatap olunmalıdır. Kur'an-ı Kerim muttakiler diyor, vasıflarını sayıyor. Müminler diyor, vasıflarını sayıyor. Rahman olan Allah'ın sevdiği kullar diyor, vasıflarını sayıyor. O vasıflar bende var mı yok mu, bunları edinmeliyim diye bir dert insanda olması gerekiyor. Kimse bunlarla ilgilenmiyor. Allah Teala münafıkları sayıyor. Münafıkların özelliklerini sayıyor. Münafıklar bu sıfatları taşıyor diyor. Bu ne demek? Siz bu sıfatları taşımamalısınız demek. Ama acaba bu sıfatlar bende var mı diye bizim bu konuyla alakalı bir derdimiz ya da endişemiz, bu konuyla alakalı hayatımız üzerine bir araştırmamız yok. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Yahudileri tanıtıyor. Ehli kitabı tanıtıyor. Bütün yanlış vasıflarla beraber tanıtıyor. Diyor ki onlar dünyayı çok severler. Hiç ölmek istemezler. Bin sene ömür versen bin sene ömre razıdırlar.
Mümini böyle tanıtmıyor. Dünyaya haris olarak Yahudi'yi tanıtıyor. Dünya hırsıyla dolu olan Yahudi'yi tanıtıyor. Paranın bozduğu bir toplum olarak Yahudileri tanıtıyor. Niye? Para sizi bozmasın diye, makam sizi bozmasın diye, dünyaya haris olmayın diye. E bakıyoruz ki bu vasıfların hepsi bizde bir şekilde var. Allah münafıkları o kadar çok anlatıyor ki ibadeti sevmezler, ibadetten lezzet almazlar, Allah hatırlarına getirmezler, ibadette tembeldirler diyor. Niye? Müminim diyen kimse bu sıfatlardan kendini korusun diye. Bakınız Ramazan-ı Şerif geliyor. Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Kerim ayıdır da diyoruz. Elhamdülillah, elhak öyledir. Ramazan-ı Şerif hayatımızın Kur'an'la buluştuğu bir ay olmalı. Hayatımızı Kur'an'a göre şekillendirdiğimiz, şekillendirme hedefiyle gayret ettiğimiz bir ay olmalı. Ama bir yerinden başlamak gerekiyor yani. Bu belki tek başına yapılacak bir çalışma olmayabilir ama birkaç kişi bir araya geliriz. Belki bir cami imamına gideriz. Deriz ki hocam biz bu Kur'an-ı Kerim'e göre bir hayat yaşamak istiyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'de münafıklarla alakalı ayetler varmış. Bunları çıkartalım, bu vasıflardan kurtulmaya çalışalım. Yahudilerin vasıfları, kafirlerin sıfatları, müminlerin sıfatları, muttakilerin sıfatları, Allah Teala'nın sevdiğim, rahmet edeceğim dediği, Rahman'ın kulları diye tanıttığı insanların sıfatları. Bunları madde madde yazıp birer birer çalışmak lazım. Her bir madde üzerine. Allah Teala gıybeti yasaklamış, gıybet istemiyor. Sen demelisin ki ben bugünkü dersimde, bugün hiç kimseyle gıybet etmeyeceğim. Hiçbir gıybet ortamında bulunmayacağım. Böyle bir gayretim olacak diye. Bir başlayacaksın, bir defter tutacaksın. Hayatını melekler yazıyor ya, böyle senin de yazdığın. Efendim Allah Teala riyakar insanı istemiyor. Riyayı reddediyor. Tamam, benim işte bu haftaki dersimde riyakarlıktan uzak durmak var. Sadece Allah biliyor ve görüyor diye iş yapmak var falan. Allah Teala neyi yasaklamışsa, neyi emretmişse, neyi görmek istiyorsa onu yapacağım diye günlük dersler edinmek lazım. Haftalık dersler edinmek lazım. Bak hayat geçiyor. Kur'an-ı Kerim'le alakalı bugüne kadar düşünün, kaç yaşına geldiniz? Şöyle bir karar hiç verdiniz mi? Kur'an-ı Kerim efendim ibadete tembel tembel kalkan münafıkları eleştiriyor. İbadet konusundaki tembelliğimden kurtulmak için bir şeyler yapmalıyım diye böyle bir karar verdiğiniz, sonra da ne yapabilirim diye düşündüğünüz bir zaman dilimi oldu mu? <clears throat> Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de efendim böyle Allah Teala'ya canı gönülden itaat eden kullar istediğini söylüyor. Allah Teala itaat konusunda acaba benim hayatımda ne gibi muhalefetler var? Allah'ın emrettiği benim muhalefet ettiğim neler var acaba? Var mı böyle bir şeyler diye araştırma yaptığımız şeyler olmalı. Böyle bir deftercimiz mutlaka olmalı yani. Haftalık hedefimizi yazıp kendimizi takip ettiğimiz, hafta sonu kendimizi muhasebe ettiğimiz, belki bir arkadaş, birkaç arkadaş, üç beş kişi bir araya gelerek birbirimizi kontrol ederek Kur'an'a göre, hatta bununla alakalı çalışmalar çok da yapılmış yani. Müminlerin vasıfları nelerdir? Tamam, bu vasıflar bende var mı? Muttakilerin vasıfları nelerdir? Kur'an ayetleriyle ve bu vasıflar bende var mı? Hangileri yok? Münafıkların vasıfları nelerdir? Bu vasıfların hangileri bende var? Bundan nasıl kurtulabilirim gibi. Böyle bir çalışma yapılmadıktan sonra Kur'an-ı Kerim elhamdülillah okuyoruz, dinliyoruz da. Ramazan geliyor, daha çok okuyacağız, daha çok dinleyeceğiz. Bundan elbette sevap kazanacağız. Ama dilimiz Kur'an-ı Kerim'i okurken hayatımız ona muhalefet ediyorsa bu muhalefetin bizi götüreceği nokta hoş bir nokta olmayacak. İnnemâ heleke men kâne kablekum ihtilâfuhum fil kitab. Sizden öncekileri helak eden şey kitaba muhalefetleri olmuş. Allah Teala gözümüze, kulağımıza, dilimize pek çok emirler emretmiş. O emirlere uygun hareket ediyor mu dilimiz, gözümüz, kulağımız? Dikkat etmeliyiz. Bir düğün yapıyoruz bazen. Bu düğünde ne kadar muhalefetimiz var Allah Teala'nın kitabına, ne kadar muvafakatımız var Allah'ın kitabına. Ve işte bunun gibi ticaretimizde, insanlarla ilişkilerimizde, aile hukukumuzda muhalefetlerimiz var mı? Kur'an'a uygun olan şeylerimiz neler? Muhalefet ettiğimiz şeyler neler? Aslında çalışmak istesek o kadar çok alan var ki sadece İslam hayatıyla alakalı hayatımızı incelemek istesek. Biz bir türlü bu alana girmek istemiyoruz yani. Yaşadığımız hayat, bu Allah Teala bunu İslam olarak kabul etsin istiyoruz. Namazımı kılıyorum. Aha Ramazan gel orucumu tutacağım. Bir de hatim yaptım mı? E, Müslümanlık tamam. Bir de hacca gidersen tamam. Öyle değil yani. Her anın, her nefesin Allah ile verildiği bir hayattan bahsediyor kitap. Allah Teala bize böyle bir muvaffakatı nasip eylesin. Böyle bir kararı önce vermek ve karara uygun adımlar atmak, karara uygun bir kadro kurmak, o kadroyla beraber karara uygun adımlar atmak. Haftalık, aylık kendimi ve arkadaşlarımı beraber mizan ettiğim bir toplantı yapmak bunun için. Aile içinde de olabilir, arkadaş arasında olabilir. Mutlaka kararı verilmeli ve bu adımların bereketi muhakkak görülecektir. Kendimizi yaşanan hayatın akışına bırakırsak bu akıntı bizi istemediğimiz noktaya sürükleyebilir. Bu akıntıya rağmen biz Allah'ın emrettiği gibi yaşamak zorundayız. Mevla bizi ona itaat eden, Kur'an'a asla muhalefet etmeyen müminlerden eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.